Sen mi geldin?
Evet.
Niye?
Geçmiş olsun o.
Korktun mu?
Ne zaman vazgeçeceksin?
Neyden?
Korkutmaya çalışmaktan. Sen beni anlamadın galiba.
Belki de ben anlamaya çalışmıyorumdur ha?
Anlamamışsın.
Bak Mercan, siz ne yapın biliyor musunuz? Babamla sizinkiler birlikte şu nikah işlerini halledin. Hem zaten babama da nüfus cüzdanını vermişsin. Halledin işte. Sonra da bana yerini ve zamanını söylersiniz. Ben de gelirim. Nasıl fikir?
Güzel. Çok güzel. İzin verir misin?
Daha önceden eline hiç silah aldın mı?
Ben Karadeniz kızıyım. Kanımızda var.
Ciddi misin? Görelim bakalım Karadeniz kızı.
Babam anlar bu işten. Silahtan yani. Nazar. Kardeşim o pek sevmez. Şimdi seni görelim.
Ya ateş edersem?
Et diye buradayım.
Ya seni vurursam?
Kader. Belki şişeyi ıskalarsın. Beni vurursun. Sonra ne olur?
Ne olur?
Sen bir anda Batum'a gidersin. Bir süre orada kalırsın. Sonra gelirsin. Sen vurduğunla, ben öldüğümle kalırım. Sağ dedim. Burada herkes her şeyi duyar, bilir, konuşur. Ama kimse yüzlemez diye. Hadi. Sıra bende. Hadi al. Alsana. Ne oldu?
Kuzu kuzu indireceksin zaten.
Ben gideyim artık. Geç oldu. Bizimkiler merak eder. İyi akşamlar.
Manyak lan bu kız.
Nerede Hülya?
Odasında tokum dedi efendim.
Siz bugün ne yaptınız bakalım Mercan'la?
Atış talimi yaptık.
Atış talimi. İşi fazla uzatmayalım. Sade bir nikah olacak. Mercan'ın kimliğini vermiştim sana. Başlattın mı prosedürleri?
Hayır, daha başlatamadım.
Neden?
Fırsat olmadı.
Başkalarının kapılarını tırmalamaktan fırsat bulamadın demek.
Evet baba.
Bir de çok iyi bir halt becermiş gibi evet baba demez misin? Ya benim sana verdiğim işi tam ve sağlam olarak ne zaman yapacaksın sen? Hı? Ne zaman? Ne zaman?
Nilüfer Hanım, tuzu uzatır mısınız? Nilüfer Hanım. Tuzu Nilüfer Hanım, uzatır mısınız?
Ne demek oluyor bu şimdi? Hı? Sen ne kadar bağırıp çağırırsan çağır, ben yine de bildiğimi yaparım mı demek istiyorsun bana? Sen bana erkeklik mi taslıyorsun lan? Ha? Öyle dudağının üstüne kıl yumağı koyup bıyık diye dolaşarak erkek olamazsın. Ben hayatım boyunca ne sakal uzattım ne de bıyık bıraktım. Çünkü ben erkekliğimi bu şekilde ispatlama gereği duymadım. Ama sen, ama sen! Melek neden sofraya gelmiyor Nilüfer?
Tokum demiş ya Genco.
Ben bu sofraya hep beraber oturacağız dedim mi demedim mi? Ben size bunu neden öğretemedim ha?
Nilüfer Hanım, tuzu uzatır mısınız? Nilüfer Hanım, tuzu uzatır mısınız?